Bu yıl eğitim öğretim hayatına başlayan Abdullah Gül Üniversitesi büyük hedeflerle yola çıktı. Hem üniversite öğrencilerinin hem de iş dünyasının istekleri doğrultusunda bilimsel araştırmalara ve sosyal çalışmalara da büyük önem veren AGÜ, yüz yirmi dört öğrencisiyle eğitim hayatına başladı. İlk yılda elde ettiği başarıları aktarmak üzere şimdi Abdullah Gül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın İhsan Sabuncuoğlu'nu kürsüye davet ediyorum efendim. Buyurunuz.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer hanımefendi, değerli basın mensupları, misafirler, üniversitemizin değerli mensubu arkadaşlarım ve e, Abdullah Gül Üniversitesi'nin ilk öğrencileri, sevgili gençler. Sizleri Abdullah Gül Üniversitesi Sümer Kampüsü'nde ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün bizlerle birlikte olup bu ilk heyecanımızı bizlerle paylaştığınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum. AGÜ olarak, Abdullah Gül Üniversitesi olarak hedefimizin küresel dünyada önemli roller için tercih edilebilecek uluslararası deneyime sahip öğrenciler yetiştirmek olduğunu söylemiştik. Bugün memnuniyetle ifade etmeliyim ki bu hedefimiz doğrultusunda yetiştirmek üzere almış olduğumuz öğrencilerimiz, üniversitemizin ilk öğrencileri, yani bu vizyonu ve hedefleri paylaşan genç arkadaşlardan oluşuyor. Üniversitemiz bu yıl ilk kez öğrenci e, almasına, bu nedenle daha önceden Ö S S taban puanları oluşmamasına rağmen bütün öğrencilerini ilk yirmi sekiz binden alarak birçok alanda ilk ona girmiş ve adını şimdiden Türkiye'nin en iyi üniversiteleri arasına yazdırmış bulunmaktadır. Abdullah Gül Üniversitesi olarak bizler elde etmiş olduğumuz bu sonucu, bu iyi sonucu, hedefleri önceden belirlenmiş kapsamlı bir takım çalışmasıyla ve Abdullah Gül Üniversitesi Destekleme Vakfı'nın desteğine borçludur. Tek amacı üniversiteye gerekli desteği sağlamak olan Abdullah Gül Üniversitesi Destekleme Vakfı, bildiğiniz gibi ülkemizin önde gelen isimlerinden, önde gelen isimlerinin geniş katılımıyla oluşmuş bir girişimdir. Birlikte omuzladığımız bu ağır sorumlulukta üniversitemizden desteğini hiçbir gün ve saat esirgemeyen vakfımıza, vakfımızın başkanı Mustafa Çıkrıkçıoğlu olmak üzere tüm vakfımızın değerli üyelerine bu vesileyle çok teşekkür ediyorum.
Bugün büyük memnuniyetle ifade ediyorum ki hafta başında Sayın Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Nihat Ergün ve TÜBİTAK Başkanımız e, olmak üzere açıkladığı üzere tersine beyin göçünü sağlayan Türkiye'deki üniversiteler arasında AGÜ, Abdullah Gül Üniversitesi ilk dörde girmiştir. Biz Abdullah Gül Üniversitesi olarak hayal eden ve bu hayallerini gerçeğe dönüştürerek toplum ve ekonomiye katma değerler üreten mezunlar yetiştirmek istiyoruz. Bununla birlikte adı girişimcilikle özdeşleşmiş şehrimizden, yani Kayseri'den aldığımız ilhamla iş dünyasının yüzünü değiştiren girişimciler gibi toplumsal dönüşümümüze katkı sağlayacak sosyal girişimciler de mezun etmek istiyoruz.
Değerli konuklar, yaratıcılığı ve yenilikçiliği harekete geçirmeyi ilke edinen üniversitemizin akademik yıl açılış töreninde şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ü kürsüye teşriflerini arz ediyorum efendim.
Değerli misafirler, değerli öğretim üyeleri, sevgili öğrenciler ve değerli basın mensupları, bugün ismimi taşıyan Abdullah Gül Üniversitesi'nin ilk öğretim yılına başlaması vesilesiyle düzenlenen bu açılışta bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Böyle güzel bir sonbaharda, böyle güzel bir e, kampüste, ki bu kampüsün geçici bir kampüs olduğunu da biliyoruz. Bu açılış inanıyorum ki çok güzel gelişmelere vesile olacaktır. Biraz önce öğrencilerle sohbet ettim içeride. Gerçekten burada görüyorum, çok etkilendim doğrusu. Sordukları sorulardan, konuşmalarından, verdikleri cevaplardan. Bu şunu gösteriyor ki değerli öğretim üyeleri, sizin elinizde gerçekten çok değerli materyaller var. Rektör Bey biraz önce çok güzel ifade etti her şeyi. Üniversitenin nasıl kurulduğunu, üniversitenin nasıl bir üniversite olmasını için hangi çalışmaların yapıldığını, ki bu çalışmalara ben de zaman zaman katıldım ve yakinen takip ettim. Bir işin temeli sağlam olursa, yığınakta hata yapılmazsa, askerlerin terimiyle sonu da iyi gelir. Onun için temelde, esasda, düşünce planında, konsept safhasında harcanan bütün vakit, bütün düşünceler, bütün enerji çok değerlidir.
Bu üniversitenin bunu en iyi şekilde yaptığını gördüm ve bundan gerçekten çok mutlu oldum. Eğitim ta ilkokul öncesinden başlayıp üniversite sonrasına kadar çok geniş bir yelpazedir. Eğitimi ne kadar doğru yaparsak, eğitimin hakkını ne kadar verirsek, eğitimde geçen süreyi sadece zamanla değil, orada eğittiğimiz çocuklara verdiğimiz vasıflarla ölçersek o kadar çok başarılı olmuş oluruz. Yoksa okullarımızda yıllarını tüketen nesiller olur. Onun için biraz önce Rektör Bey'in söylediği hususu hep tekrarlarım. Binalar muhakkak ki önemli. Ama binalardan daha çok önemli olan o üniversitenin içinde ne olup bittiğidir. Bugün üniversiteler sadece ülke içerisinde rekabet içinde değiller. Dünyada da rekabet içerisinde. Biraz önce öğrencilerle konuşurken bana şunu sordular. Çok güzel sorular sordular. Gerçekten etkilendim sordukları sorulardan. Dediler ki bizim nasıl olmamızı istersiniz? Ben bu üniversitenin mezunlarının Kayseri'de, Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında çalışabilecek şekilde mezun etmenizi isterim doğrusu. Mezun olmalarını isterim. Bunun için ne gerekiyorsa bu imkanları Türkiye, Kayseri ve AGÜ karşılayabilecek durumda. Dolayısıyla hedefimiz mezun ettiğiniz öğrencileri dünyanın her tarafında çalışabilme özgüveni olan ve yarışabilecek seviyede mezun etmek. Bunun için de gece gündüz tabii ki çalışmak gerekiyor. Bir kez daha hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu üniversitenin e, bütün ülkemize, bütün insanlığa hep faydalı, hayırlı, çok başarılı öğrenciler yetiştireceğine eminim. Siz değerli öğretim üyelerine hep başarılar diliyorum. Şanslısınız. Çok gayet seçkin, değerli öğrenciler var elinizde. Siz değerli öğrencilere de çok başarılar diliyorum. Siz de gerçekten şanslı, böyle size her türlü imkanı sunan, bir aile ortamını sunan bir üniversiteye gelmiş oldunuz. İnanıyorum ki herkes üstüne düşen sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirecek ve sonunda hem sizler hem ülkemiz ve hem de bütün insanlık kazanacaktır.
Sallasana Murat çocuklar. Çocuklar el sallasana. Çok renkli olur.
Bir, bir el sallasana da çocuklar, bir el sallayın.
Abi niye kalkıyorsun?